Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir tane saç kurutma makinesi var elimizde. Bu saç kurutma makinesini biz bit pazarından beş T L'ye aldık. E, reklam olmasın diye de üstündeki yazıların bir kısmını kapattık. E, bizim bu saç kurutma makinesi ile ilgili bir planımız var. E, mangal yaktığınız zaman ateşi yelpaze ya da başka şekilde yerlemeyle uğraşmayacağız. İlk yaktığımız etapta özellikle saç kurutma makinesi kullandığımız zaman çok hızlı bir şekilde ve e, güzel, verimli bir ateş elde ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde de ateşimizi elde etmek için e, bunu kullanmak istiyoruz. Ama elektrikle değil, e, pille çalıştırma gibi bir düşüncemiz var. Bakalım olur mu olmaz mı? Böylece olursa seyyar bir şekilde kullanma imkanı bulacağız. Şimdi e, içini açarak içerisindeki tertibata bakalım. Evet arkadaşlar, e, söktüğümüz zaman şöyle plastik aksamı kenara alalım. Burada yol verme anahtarı var. İşte kondansatör. Bunların birçoğunu devre dışı bırakacağız. Şimdi burada e, çalışma şeklini şöyle yapmışlar. Rezistans üzerinde e, iki yüz yirmi volt girdiği zaman voltajı düşürüyor. Şöyle düşürüyor. Harcayarak düşürüyor. E, motora kadar ulaştığı zaman burada diyotla D C voltaja alternatif akımı çevirerek burada e, şey elde edilmiş oluyor. Düşük voltaj elde edilmiş oluyor. E, biz de motorun uçlarını şöyle gördük. Bakalım dokuz voltluk pilimizle döndürebilecek miyiz? Motorda bir sıkışma var. Bunu çözeceğiz. E, muhtemelen dönecek. Bir dönmeye yeltendi. Muhtemelen araya pislik vesaire girmiş olabilir. Evet arkadaşlar. Ee, şurada mevcut bağlantıyı sökmeye başladık. Ee, rezistans teline ihtiyacımız olmadığı için sökeceğiz. Üzerinden alacağız. Komple devreyi boşaltacağız. Sadece motor bırakacağız.
Ee, bizim rezistans teliyle bir işimiz yok. Bu şekilde rezistans tellerini çöpe atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi aksamı söktük. Üstündeki rezistansları vesaireyi temizledik. E, pervanede hafif bir sürtünme var ama öncelikle bir çalışmayı gösterelim. Daha sonra bunun temizliğine bakacağız. E, dokuz voltluk pille dışarıdan harici elektrik verdiğimiz zaman bakın pervane şu şekilde dönüyor. Bu da zaten bize fazlasıyla e, güç olarak yetiyor. Uçları ters çevirdiğimiz zaman içeri ya da dışarı siz ne tarafa üflemesini isterseniz ona göre ayarlanabilir. Şu anda tersini üflettiriyoruz. Bakın şu şekilde güçlü bir üfleme yapıyor. Yani tozları falan hareket ettirdiğini görüyoruz. Bunu toplayacağız ve eski pozisyonuna geri getireceğiz. İşte arkadaşlar bu şekilde pille ateşimizi tutuşturuyoruz. Seyyar olarak. Kanalımıza abone olup bizim videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hayırlı günler dileriz.